Arkadaşlar merhaba. 300 TL'lik kart kazıyacağız. Çifte şans, 100'e katla. Bonuslara bakalım. 100 lira. En azından kendini kurtardı. Bakalım rakamlarda var mıymış? 31, 24, 34, 15 ve 8. 26, 35, 13, 7, 9, 36, 46, 33, 49, 27, 39 ve 43. Buradan 100 lira çıktı arkadaşlar. 21, 48, 22, 23, 36 ve 39, 49, 13, 15, 44, 25, 35, 2, 9, 16, 34, 38, 1, 40, 10, 24, 18, 27. Galiba boş bu. 5. Hiç şey de çıkmadı. Yonca da çıkmadı. Dedik, bir tane bulduk. 47, 26, 4, 31, 28. Evet, bir tane yonca koymuşlar. O da 200 lira. Hiç olacak iş değil. 300 liralık kart kazıdık arkadaşlar. Buradan sadece 100 lira çıktı. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.